Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar poşet mancınık oynayacağız. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Toplarımız var, plastik toplar ve poşetlerimiz var. Poşetlerle top fırlatma oyunu oynayacağız. İşte buralarda hedefleriniz olacak. Buraya basket atmaya çalışacaksınız.
Aynı Survivor gibi.
Evet. Pembe sepet Nehir'in, beyaz sepet Akay'ın. Kim daha çok? Daha doğrusu şöyle yapacağız. üç topu ilk kim basket atarsa o kazanacak. Hemen ben sayıyorum. Başla deyince başlayacaksınız. üç, iki, bir, başla.
Vay.
Poşet mancınık.
İlk atışlar başarısız.
İlk atışlar buraya.
<laughs>
Çok az.
<laughs> Akay bir oldu.
Bir. <laughs> Bana de benim.
Yanında toplar var Akay. Bekleme, Nehir de bir oldu.
Ya deyince oluyor.
Hmm. Yes.
Evet, Akay iki oldu. Akay üçe üç olursa kazanacak.
Toplarım yok, bitti bile.
Hmm.
Nehir'in topları bitti.
Eh. Hmm.
Acil durum toplarımız geldi arkadaşlar.
Nehir iki oldu, Nehir üç oldu.
Ah.
Nehir üç oldu, Nehir kazandı oyunu. Akay da üç oldu.
Ama ben.
<laughs> Ama Nehir önce bitirdi. Çok güzel bir oyun oldu.
O iki tane atmadı mı?
Nasıl?
İki tane attı zannettim.
üç tane attı.
Oo, ateş.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyundu. Gördüğünüz gibi bu oyunu Nehir kazandı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.